on birinci sorudayız. Aşağıdaki dizelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir uyak kullanılmıştır? Hemen bakalım. Hani dün kokladığım saç, hani badem. Güzel gözlü, hani hürrem, hani kösem. Seçenek seçenek gidelim isterseniz daha iyi olur. Badem, kösem, buradaki emler nedir? Tam kafiyedir. Dokunma keyfine, yalnız tetik bulun zira. Deniz kadın gibidir, hiç inanmak olmaz ha. Bakalım burada zira ha kelimelerimiz ağlar burada tam kafiye olur. Hemen hatırlayalım. Şapkalı A neydi? İki sesli değil mi? Çiçek ülkesinden girerken yaza, örer her doğan gün bir altın koza. Bakalım. Yaza, koza, buradaki za'lar nedir arkadaşlar? Tam kafiyedir. Ne hicrandır ki en şevketli bir mani serap olsun, o kudretler, o satvetler harap olsun, turap olsun. Bakalım hemen. Serap olsun, turap olsun. Bizim kelimelerimiz serap olsun, turap olsun. Serap, turap kelimemizin köküydü. Buradaki raplar nedir arkadaşlar? Zengin kafiye. Olsunlar da nedir? Sözcük halinde bulunan rediftir. E'ye de bakalım hemen. Adalardan yaza ettik de veda, sızlıyor bağrımız üstündeki dağ. Seni hatırlıyoruz viramba. Hemen kelimelerimize bakalım. Veda, dağ, viramba değil mi? Buradaki a'lar tam kafiyedir. Dolayısıyla bizim cevabımız nedir? D seçeneği, zengin kafiye olan seçenek.